Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, özellikle konuşamayan, dili tutulanlar, geç konuşanlar, kekeme olan kardeşlerimiz, bu ekranda gördüğünüz duayı misk ve amber ile Perşembe günü herhangi bir saatinde yazıyorsunuz. Ve bunu bir adetini suya bırakıp yazılar silindikten sonra temiz içme suyu olacak. O sudan 7 gün boyunca konuşamayanlar, kekeme olanlara içiriyorsunuz. Aynı şekilde ekrandaki olan duayı da bir adet misk ve amber mürekkebiyle yazıyorsunuz. Konuşamayan, kekeme olanlar kişilerin boynunda taşıyacaktır. Dikkat edin, misk ve amber olacak. Onun dışındaki kalemler kullanmayınız. Allah'ın izniyle konuşamayanlar, dili tutulanlar, kekeme olanlar bunu uyguladıkları anda itibaren Allah'ın izniyle en geç bir ay içinde konuşmaya başlayacaklar. Rabbim muvaffak eylesin. Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.